Herkese merhabalar. Ben Fatih Bilmez. 2017 senesinde Çanakkale 18 Mart Üniversitesi İşletme Bölümünde lisans eğitimimi tamamladım. Daha sonrasında hemen yüksek lisans eğitimime başladım ve 2020 senesinde de yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Yüksek lisans eğitimimizi gerçekleştirirken henüz daha birinci sınıftayken bölgemizin en önemli kuruluşlarından bir tanesi olan Çanakkale Seramik'te staj imkanı elde etmiştim. 6 aylık staj döneminin ardından kadroya geçtim ve insan kaynakları uzmanı olarak görevimi yapmaya başladım. Halihazırda da yaklaşık 5 senemi doldurmak üzereyim. İnsan kaynakları uzmanı olarak görevimi devam ettiriyorum. Biga İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde almış olduğum eğitimlerin mesleki ve kişisel gelişimime katkısını değerlendirecek olursam, bence üniversitenin en önemli misyonlarından bir tanesi de öğrencilerine bakış açısı kazandırmak. Tabii alanında uzman hocalarımızdan almış olduğumuz teorik eğitimler kapsamında aynı zamanda bu teorik eğitimlerin de hani uygulamada da nasıl yapılacağını görme avantajını elde ettiğimiz için ve bu bakış açısını kazandığımız için bana kariyerimde çok büyük bir avantaj sağladığını söyleyebilirim. Biga İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde hocalarımla ve idari personel ile ilişkilerime bakacak olursam da zaten yani en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de buydu aslında üniversitemin. Çünkü alanında çok uzman bir hoca kadromuz mevcut ve aynı zamanda bu hocalarımıza hani açık iletişim sergiliyor olmaları, ulaşılabiliyor olmaları bu anlamda hani benim için çok kıymetliydi. Halen de ben bu bölgede çalışmaya devam ettiğim için ara ara üniversiteme gidip hocalarımı ziyaret ederim. Halen de çok sıkı bir iletişimimiz vardır. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de buydu. Unutamadığım bir anımdan bahsedecek olursam da aslında birçok anım mevcut. Hani hayatımın en güzel dönemlerini Biga'da geçirdiğimden rahatlıkla bahsedebilirim. Halen de zaman zaman keşke o zamanlara geri dönebilsem, üniversite birinci sınıftan Biga'da başlayabilsem diye içimden geçiriyorum açıkçası. Ama şöyle bir anılarımı düşündüğüm zaman sanırım 3. sınıftayken bir proje dersimiz vardı ve sosyal sorumluluk projeleriyle alakalı bir sunum gerçekleştiriyorduk ve ekip olarak gerçekten sunuma çok yoğun bir şekilde hazırlanmıştık. Bu sosyal sorumluluk projesini gerçekleştiren işletmeyle de iletişime geçmiştik. Daha sonrasında bu sunumumuzu gerçekleştirirken duygusal bir konusu vardı. Bütün sınıfımızın, hocalarımızın dahil olmak üzere böyle çok duygusal dakikalar geçirdiği bir an oldu. Hatta sunumumuz bittikten sonra birkaç dakikalık sessizlik oldu. İşte gözleri dolanlar, ağlayanlar vardı. Ve o zaman gerçekten başarılı bir iş ortaya koyduğumuzu hissetmiştim. En unutulmaz anlardan bir tanesiydi benim için. Okulumuzu Biga'yı tercih edecek öğrencilere ne gibi tavsiyeler verebilirim? Biga'nın kesinlikle tam bir öğrenci şehri olduğunu bahsedebilirim. Zaten yerli insanına, nüfusuna oranla çok yüksek bir öğrenci sayısı var Biga'da. Benim başladığım üniversiteye girdiğim senede 2013 senesinde imkanlar bugünkü kadar iyi değildi Biga'da.
Gerçekten biz bunu gözlemleyebildik. Çok hızlı bir şekilde gelişim sergiledi Biga ve gerçekten tam bir öğrenci şehri haline geldi. Ben 6 senelik Biga'da yaşam hayatım boyunca 3 farklı ev değiştirdim. Hani Biga'nın yerli insanı için de şunu söyleyebilirim. Hani ev sahiplerim olsun, orada tanışmış olduğum insanlar olsun. Gerçekten öğrencilere çok yardımcı olan, çok yardımsever insanlardı ya da en azından ben öyle kişilere denk geldim. Dediğim gibi yani düşündüğüm zaman halen de keşke üniversite 1. sınıfı Biga'da o güne geri dönebilsem ve o anlarımı tekrardan yaşayabilsem diye içimden sürekli geçiriyorum. Üniversitemizi tercih eden arkadaşlarımıza tekrardan hayırlı olmasını diliyorum. Sevgiler.